Yeni bir videodan herkese merhabalar. Günaydın, yeni bir videodan herkese merhabalar. O kadar uykum var ki bugün anlatamam. Biraz geç uyudum. 3.30-4'e geliyordu ve Cesur ilk defa <laughs> şansıma 6'da uyandı ve kalkmak istedi. Kesinlikle yatmadı. 6'dan beri onunla beraber oynuyorum, takılıyorum, kahvaltı yapıyoruz falan derken şimdi çıktım okula gidiyorum. Yani eskiden uykusuz kaldığımda kendimi dinç hissederdim yani. 3'te de yatsam, 4'te de yatsam sabah toparlardım. Ama bugün belki işte uzun vadede bir yorgunluğun sonucu olarak vücudum resmen dayanmıyor. Çok kötü hissediyorum. Göz kapaklarımı zor tutuyorum. Şöyle makyajla biraz çeki düzen vermeye çalıştım. Göz altlarımı kapattım falan ama yine de aşırı uykum var.
Anne geldin mi?
Cesur.
Anne.
Geldim.
Gel anne. Anne gel, seni çok özledim. Gel gel.
Gel gel, çoraba bak. <laughs> Arkanız çorap kaynıyor. Cesur, ne yaptın anneciğim? Öğle arası geldim. Ben çıktığımda ikisi de uyumuş. Ben geldiğimde yeni uyanmışlar ya. Keyfe bakar mısınız? Ben 2 saatlik uykuyla okula gittim geldim. Halil uyumuş Cesur'la beraber 3 saat. Çok iyi olmuş ama. Cesur da çok erken kalkmıştı çünkü. Her yere giriyor peşimden, her yere, her yere. Ellerimi zor yıkıyorum ya. Ne yaptın bakalım anlat. Sabah beni uykusuz bıraktın, uyudun mu mışıl mışıl ben gidince kaç saat?
Of, nasıl özlüyorum var ya okuldayken. Şu kokuyu. Ada, Ada. Herkes Ada. Kim bu Ada ya? Kim bu Ada? Kirli eller sevilmez. <laughs> Güzelliğin görülmez. Şuraya bakar mısınız? Kendi kendine burayı açmış. Güncelleme bir günde geliyor bu bebeklere ya. Dizlerin üstünde de durmuyordu önce böyle. <laughs> Onun dişi kaşıyıcı olduğunu biliyorsun değil mi? Gerçekten şaka gibi. Üstüne bir şey düşecek Cesur. Hemen gittim şunu getirdim. Ben de bunlardan bayağı bir var ama şu yapışkanlar çıkmıyor diye duymuştum. Ama mecburum artık yapıştıracağım. Umarım kötü olmaz. Keşke daha gergin yapıştırsaydım. Şöyle açtığında parmağı arasında kalır mı acaba? Bir anda aceleye geldi. <laughs> Şok oldum çünkü. Olmuyor mu Cesur? Açılmıyor mu? Allah Allah. <laughs> Ya üzülüyorum böyle olunca da ya. Açmak istiyor ya. Yani açsın, içine de onun için tehlikeli olmayan şeyleri koyayım. Sorun değil ama uğraşıyor. Parmağı sıkışır yani. Bizim bu ünite de bayağı alçak. Bunun üstündekileri falan da toplama zamanı gelmiş geçiyor. Televizyonda bir önce sabitlememiz lazım. Cesur artık açılmıyormuş o. Gel hadi. Gel seninle başka bir şeye bakalım. Allah. Bir de demişler ki sonra biraz daha büyüyünce bunları çıkarmayı da öğreniyorlar. <gasps> O dediğim şey olacak yalnız. Cesur'a hızlıca bir mücver yapıyorum. Fırında mücver. Bize de beşamel soslu karnabahar yapıyorum. Karnabaharlar haşlanıyor şimdi. Birazdan beşamel sosunu hazırlarım. Böyle biraz lor peyniri de koyacağım Cesur'un mücverine. Yiyecek mi pek umudum yok ama peynir de normalde pek sevmiyor. Bunun içine karıştırayım da arada kaynasın. İlk defa yapıyorum bu arada. Şöyle tepsiye yaydım. Börek gibi olacak. İnşallah <laughs> yanmazsa.
Mama mı istiyorsun? Şimdi vereceğim. Ama onu beklerken salatalık yiyebilirsin. <laughs> Çok güzel. Beşamelini de ekledim karnabaharın. Şimdi kaşar peyniri ekleyip direkt fırına göndereceğim. Çok iyi görünmüyor mu? Cesur mis oldu. Çok uykum geldi değil mi? Duşumu aldım, mutfağı biraz toparladım. Şimdi sonunda çayımı içiyorum. Ve Cesur'u uyuturken tabii ki ben de uyumuşum her zaman olduğu gibi. Ya eskiden bu kadar çok uyumuyordum ama son zamanlarda işte çok geç yatmam ve bunu bir türlü düzeltememem. Ve Cesur'un da sanırım uykuya geçme süresi biraz uzadığı için ben de onunla beraber gidiyorum yani o anda. Ve bir iki saat sonra uyandığımda daha kötü oluyorum. Ama sonrasında da kalkıp buraları toparlarken uykum kaçıyor. Sonra sabaha karşı uyuyorum. Neyse artık yarın okul kapanıyor. Haftanın son günü. Belki daha iyi olur bilmiyorum ki evde olacağım için dinlenirim diye düşünüyorum. Göz altlarım falan gerçekten simsiyah oldu. Böyle serum falan da aldım ama siz kendinize iyi bakmayınca, uykuya dikkat etmeyince bence ne kullansanız olmaz. Çok iyi su da içmem lazım bunun için. Bakın onu da ihmal etmeye başladım. O yüzden bugün Migros'ta <laughs> şu şişeyi gördüm, onu aldım. Şimdi içini yıkayacağım. Cam bir şişe. Benim bir cam şişem daha vardı. Ama o biraz daha büyüktü. Bunu okula götürmek için aldım aslında. Büyük olanı taşımak zor oluyor. Okula da sürekli pet şişe götürüyorum. Ya da işte geçerken satın alıyorum marketten. Bunu görünce hoşuma gitti böyle. Hem su içmeye motive eder hem de <laughs> sağlıklı olur. Bir de ne aldım biliyor musunuz? Bunu Instagram'da böyle yemek sayfalarında falan o kadar çok görüyorum. O kadar çok övülen bir baharat ki zaten şu markayı görüyorsunuzdur. Çok fazla paylaşılıyor. Şu 5. element farklı bir baharatmış. İçeriğinde farklı farklı aromalar var ve bir sürü şeyde kullanılıyormuş. Hem işte etlerde, tavukta, balıkta, sebzede, makarnada bile <laughs> kullanılıyormuş. İçinde ne var? Bakalım. Sarımsak, domates, pul biber, Hindistan cevizi şekeri, esmer şeker, kişniş, belki bu farklı bir aroma veriyor olabilir. Tatlı kırmızı biber, kimyon, acı kırmızı biber, deniz tuzu, kurutulmuş limon, zencefil, zerdeçal ve çemen varmış. Çok yakışıyor diyorlar. Her şeye o kadar güzel bir aroma veriyor diyorlar ki dedim ki artık <laughs> ben de deneyeyim. 5. element baharatın adı.
En çok hangisi baskın biliyor musunuz? Çemen. Şöyle küçücük bir tadına bakayım bari. Merak ettim. Güzel. Ama hafif acılı. Ben acı yemiyorum ama yerim yani bunu, o kadar hafif. Lezzet veren bir acı. Baya güzel. Ben çemen çok severim bu arada pastırmada da. Söyledikleri kadar var gibi duruyor. Bakalım yiyeceklerle buluşunca bayağı yakışacak, lezzetli olacak gibi. Bunu yeni aldım. Yazarını görüyorsunuz. En sevdiğim. Daha önce bir kitap daha çıkarmıştı Çağan Irmak. Onu da hemen almıştım. O hikaye kitabıydı. İçinde böyle kısa kısa öyküler yer alıyordu. Bu direkt roman, yani ilk romanı. Ayrılış. Daha böyle birkaç sayfa okuyabildim başından. Çok güzel olduğuna eminim. Bütün senaryolarına, her şeyine aşığım çünkü. Bu da benim eski bir defterim. Çok güzel. Ablam almıştı. Planlı programlı gitmek için aklıma gelen fikirleri, yapmak istediğim şeyleri, duygularımı, düşüncelerimi artık böyle biraz daha yazıya dökeceğim. Bana da iyi gelecek bu. Böyle bir çay içeyim, bunlara bakayım. Birazcık keyif olsun benim için de. Kuru yemiş tabağımız da hazır. Cesur uyandı. Benim keyif bu kadar sürdü. Geldim. Kendime çay doldurduğumu anlıyor bu çocuk resmen. Gerçekten öyle. Normalde de mesela şurada oturur oynar. Ben masaya oturayım, sıcak bir şeyler yiyeceğim ya da içeceğim. Direktmen böyle bir huysuzlanır, bağırır. <laughs> Çocuklar anlıyor bence anneleri bir şey yiyip içecek. Hemen harekete geçiyorlar, hissediyorlar. Neyse, çayım soğumadan tekrar Cesur'u uyuttum ve geri geldim. Şimdi dediğim gibi biraz kitap karıştıracağım. Biraz bir şeyler karalayacağım. Birazcık keyif yapacağım. Benim için de bu yani. Dinleneceğim. Diğer günlere göre bugün gerçekten iyi yani. Saat 12 civarı ve şu anda oturuyorum. O yüzden mutluyum. Normalde işlerim çok geç saatlere kadar bitmiyor. Bugün böyle güzel oldu. Yarın tekrar görüşmek üzere o zaman. Ben biraz kendime vakit ayırayım. Hoşçakalın.
Yeni aldığım malzemeler nerede biliyor musun?
Hangileri?
Yeni aldım ya şeyden, İstanbul Pazarı'ndan.
Mutfakta.
Nerede?
Mutfakta ben getiririm de eyvah bu var ya çok köpük dökecek buraya mecbur.
Neresinde ben alıp geleyim?
Dur ben süpürgenin başını getireyim.
Çocuk yiyemez ya.
Sürekli süpürerek çıkaralım.
Aynen aynen, süpüre süpüre çıkaralım. Ne bu Cesur? Köpükleri süpürsün oğlum. Vuuu yap.
Gel gel. Tamam tamam dokunma. Gitmek de baba baba. İlla oraya gidecek. <laughs> Ana kuzusu bu ana. Yemek mi yiyeceksin? Ha?
Benim aldığım şuydu, 14 sepetli olan. Şu anda tükenmiş Trendyol'da. Hoppa. Ne anlatıyorsun? Bu senin dolabın, evet. Oyuncaklarını koyacağız içine.
Hayır oğlum. Çocuğum. Babişkom. Isırma. Tıt tıt. Isırma. Isırma.
Aldım. Teşekkür ederim.
Oğlum bir bana gidiyor.
Evet. Bir de verirken bir şey diyor.
Bir şeyler diyor.
Teşekkür ederim.
Bak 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 nasıl aldı. Bak atıyor. Alıyor arkaya atıyor bir de. Bak.
Onları verecek bana tek tek. Siz Cesur'un çadırını gördünüz mü? Ben okuldayken yapmışlar. <laughs> Düşük bütçeli pike çadırı. <laughs> Boyutu gerçekten idealmiş. Yani kolayca koymak istediğim yere sığar diye düşünüyorum.
Zeynep abla da şimdi YouTube videolarımızı izliyorsa alt komşumuz <laughs> selam olsun.
Alt komşumuz.
Çok da geç bir saat değil ama kusura bakmasın.
Yok ya, daha 9 olmadı herhalde. Eline sağlık. Çekti çıkardı bile.
Eline sağlık. Cesurum.
İşte onu asılırken dolap zaten devrilebilir, sıkıntı orada da. Allah korusun.
Bayağı bir göz var bu arada.
Evet evet, bayağı şey alır. Çıkarıyor. Öğrendi bile nasıl olduğunu Allah'ım. <laughs>
Cesurum bozma oğlum. Biz bunu seni toplamak için, senin arkanı toplamak için bunu aldık. Sen bunu bozuyorsun. Gördün mü şimdi nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Sakın yapma.
Bir tane daha var herhalde sepette mi burada görünmeyen? Eksik çünkü.
Küçük nerede? Ha var.
Ben bunu ulaşamayacağı bir odaya mı koysak diye düşünmüyor değiliz şu anda. Bir gözümüz korktu. Bir de bunun ayaktaki hali var. Ayakta olduğu. <laughs>
Ne bu devrilir ya bu. Bunu açar.
Evet evet. Şimdilik arka odaya koyalım o zaman.
Asıl
Kapalı odaya koyalım. Çok tehlikeli geldi bana da.
Tamam tamam.
Şimdilik oraya koyalım. Sonra alırız artık sabitleyecek durum olunca.
Cesur'u uyuttum, birazcık telefona baktım. Karnım bir kazındı. Yemeği biraz erken <laughs> yemiştik galiba. Şimdi su kaynatıyorum. Bir makarna salatası yapayım dedim. Süzme yoğurdumuz da vardı evde ve boncuk makarna en güzel bununla oluyor tabii ki. İçine de havuç koyarım, turşu, mısır koyarım. Mısırı çok seviyorum. Ay acaba suyun gürültüsü çok mu geliyor? Dolabı yapacağız diye Cesur'u birazcık geç uyuttum bugün. Umarım yarın sabah uyur. Bu arada biz ara tatile gireli 2 gün kadar oldu. Evde olmak gerçekten çok güzel. Yani akşam mutfak dağınık olsa da uyuyorum. <laughs> Çünkü ertesi güne böyle bir telaşım yok. Elimden geldiği kadar toparlıyorum ama yarın kahvaltıda ne yenecek, öğlen ne yenecek, akşam ne yenecek onları da hazır edeyim telaşesi yok ya. O gerçekten çok iyi. Bu tatili de değerlendirip mutlaka buzluğumu çok iyi bir şekilde dolduracağım ki artık Şubat tatiline kadar olan kısımda biraz daha pratik, biraz daha böyle rahat edebileceğimiz şeyler olsun elimin altında. Benim evde olmam Cesur'da direktmen bir fark yarattı, yani bunu gözlemledik. Ben gidip geldiğimde çok böyle bir huysuzluk yapıyor, özellikle öğleden sonra eve geldiğimde işte paçama yapışıyor, benim yemek yapmamı istemiyor falan. Ama şimdi ben onunla 7/24 ilgilenebildiğim için sabah erkenden kalkıp işte öğle uykusuna ben yatırıyorum. Beraber uzun uzun kahvaltı yapıyoruz. Böyle o da huzurlu, yani mutlu. Onu fark ettim gerçekten. Birazcık üzüldüm buna yani. Çünkü haftaya tekrar diğer düzene döneceğiz. Ve bu çalışan annelerin hepsinin yaşadığı bir durum. Çocuklar tabii ki de çalışmaktan anlamıyorlar yani. Onlar istiyorlar ki anneleri her zaman yanlarında olsun, onlarla ilgilensin. Ama daha önce de konuşmuştuk yani ben aylarca evde olsam belki yine bu anlattığım gibi olmayacak. Şu anda birkaç gün çok verimli, birbirimizi özlemişiz, çok güzel geçti ama aylarca evde olduğumda benim psikolojim bundan olumsuz etkilenecek muhtemelen. Hiç dışarı çıkmadığım, sosyalleşemediğim için. O yüzden ona ben de verimli olamayacağım. Belki biraz daha tahammülsüz olacağım. O zaman o da bu kadar mutlu olmayacak. O yüzden böyle bir ara tatil bize yaradı açıkçası. Güzel geçiyor. Cesur için, benim için güzel oluyor. Hasret gideriyoruz. Birlikte vakit geçiriyoruz. Ben de evime ve kendime vakit ayırmaya çalışıyorum. İşte bir hafta kadar var bitmesi zaten. Bu tatilde aklımdaki işleri halletmek ve kendime gerçekten vakit ayırmak istiyorum. Akşamları özellikle. Şimdi makarna salatamı yapayım. Oturayım bir şeyler izleyeyim onu yerken. Videoyu da burada kapatayım. Tatilde zaten farklı farklı videolar çekmeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Abone değilseniz lütfen abone olur musunuz? Çok çok mutlu olurum. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all.